Kanalıma hoş geldiniz. Bugün, aromaterapinin vazgeçilmezlerinden biri olan lavanta yağının sağlık açısından sunduğu faydaları keşfedeceğiz. Lavanta yağı, hem rahatlatıcı kokusuyla hem de iyileştirici özellikleriyle bilinir. Stresi azaltır. Lavanta yağı, sakinleştirici etkisi sayesinde stresi ve kaygıyı azaltabilir. Uyku kalitesini iyileştirir. Uykusuzluk sorununu hafifletir ve daha iyi bir uyku sağlar. Ağrı kesici özellikleri vardır. Baş ağrıları, kas ağrıları ve eklem ağrılarını hafifletmeye yardımcı olabilir. Cilt sağlığını destekler. Akne, egzama ve diğer cilt problemlerinin tedavisinde etkilidir. Böcek ısırıklarını yatıştırır. Böcek ısırıklarının neden olduğu kaşıntıyı azaltır. Yanıkları iyileştirir. Küçük yanıkların tedavisinde antiseptik özelliğiyle faydalıdır. Sindirim sistemine yardımcı olur. Hazımsızlık ve gaz problemlerini hafifletebilir. Solunum yolu problemlerini rahatlatır. Soğuk algınlığı ve bronşit gibi durumlarda rahatlama sağlar. Ciltteki iltihapları azaltır. Antiinflamatuar özellikleri sayesinde iltihaplanmaları azaltabilir. Kan basıncını düşürür. Lavanta yağı, kan basıncını düzenlemeye yardımcı olabilir. Ruh halini iyileştirir. Duygusal dengeyi sağlamak için kullanılabilir. Saç sağlığını destekler. Saç derisini besler, kepek sorunlarını azaltır. Alerjileri hafifletir. Bazı alerjik reaksiyonları azaltmaya yardımcı olabilir. Ciltteki yaraların iyileşmesine yardımcı olur. Yaraların daha hızlı iyileşmesini destekler. Enerji verir. Yorgunluğu azaltarak enerji seviyelerini artırabilir. Detoks etkisi gösterir. Vücudu toksinlerden arındırmaya yardımcı olur. Mide bulantısını giderir. Mide bulantısı hissini hafifletebilir. Duygusal stresi azaltır. Sinir gerginliğini azaltarak rahatlama sağlar. Konsantrasyonu artırır. Zihinsel netlik sağlamak için kullanılabilir. Antimikrobiyal özellikleri vardır. Bakteri ve mantar enfeksiyonlarına karşı koruma sağlar. Cilt yaşlanmasını geciktirir. Antioksidan özellikleriyle cilt yaşlanmasını geciktirebilir. Güneş yanıklarını yatıştırır. Güneş yanıklarının etkilerini azaltmaya yardımcı olur. Sinir sistemi üzerinde olumlu etki yaratır. Anksiyete seviyelerini düşürmeye yardımcı olabilir. Kilo kontrolüne yardımcıdır. Metabolizmayı hızlandırarak kilo kontrolüne katkıda bulunabilir. Aromaterapi uygulamalarında kullanılır. Rahatlatıcı aroması ile aromaterapide yaygın olarak tercih edilir. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu içerikten hoşlandıysanız, lütfen kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Böylece yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Görüşlerinizi duymak benim için çok değerli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.